BAVİDEO'dan herkese merhaba. Yine çok güzel bir tarifle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere sulu mantı tarifi vereceğiz. Şimdi malzemelerimize, tarifimize başlayalım. bir adet tencere, iki yüz gram mantı, iki yüz gram kuşbaşı et, yarım kaşık salça, bir baş sarımsak, bir tane soğan, tuz, bir tane kırmızı biber, bir tane domates, baharat, zeytinyağı, maydanoz ve bir miktar su kullanacağız. Şimdi tarifimizin yapılışına geçiyoruz. İlk olarak tenceremize yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağı döküyoruz. Arkasından iki yüz gramlık kuşbaşı etimizi ekliyoruz. Bir adet soğanı doğradıktan sonra onu da tenceremize ilave ediyoruz. Malzemeleri biraz kavuruyoruz. Kavurma işlemi bittikten sonra yarım kaşıklık salçamızı ilave ediyoruz. Doğranmış bir adet domatesi, bir adet biberi ve bir adet maydanozu tenceremizde buluşturuyoruz. Arkasından sarımsak ve baharatı ekliyoruz ve biraz karıştırıyoruz. beş dakika kadar pişiriyoruz. Pişirme işlemi bittikten sonra iki yüz gramlık mantımızı tenceremize döküyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Malzemelerin üzerini basacak kadar su döküyoruz. Malzemeleri yine biraz karıştırıyoruz. Damak tadınıza göre, e, tuz ilave ediyoruz. Başka ekleyecek malzeme kalmadı. Son olarak yapacağımız şey yemeğimizi otuz beş kırk dakika kadar pişirmek. Sonrasında yemeğimiz hazır olacak. Tabii yemeği pişirirken ara ara karıştırmamız gerekiyor. Yoksa mantılarımız tencerenin dibine yapışabilir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de su miktarı çok azalırsa su ilavesi yapabilirsiniz. Mantımız ve etimizin piştiğini kontrol edin. Piştiyse yemeğimiz hazır demektir. Ve sulu mantımız hazır. Bu lezzeti, lezzetli tarifi siz de deneyimleyebilirsiniz. Emin olun bu yemeği çok beğeneceksiniz. Bu ve buna benzer tarif, e, videolarını YouTube, Facebook ve Instagram sayfalarımızda bulabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, BAVİDEO'da kalın.